Teravih namazına nasıl niyet edilir? Tek kılacak iseniz, “Niyyet ettim Allah rızası için teravih namazı kılmaya“. Aile fertleriyle evde cemaatle kılacaksanız, İmam, “Niyyet ettim Allah rızası için teravih namazını kılmaya ve bana uyanlara imamlık yapmaya“. Eğer imama uyarak teravih kılacak iseniz, uyanlar, “Niyyet ettim Allah rızası için teravih namazı kılmaya, uydum hazır olan imama“ derler. Teravih namazı için 20 rekata bir niyet etsek olur mu? Evet, bir niyet hepsine yeterlidir. Selamlardan sonra yeme, içme gibi şeyler olur ise yeniden bir daha niyet etmek gerekir. Hastayım, oruç tutamıyorum. Teravih namazı kılmam gerekir mi? Evet, teravih namazı kılmanız sünnettir. Çünkü teravih namazı orucun değil, vaktin sünnetidir. Selam ve hürmetlerimle Dr. Hasan Çınar, Ankara Müftüsü.